Büyük Selçukluların Atabey'i Nureddin Zengi ve Peygamber Efendimiz Naşını çalmaya çalışan müşrikler arasındaki olay. Mağrip müşriklerinden, puta tapanlardan rivayete göre iki veya yirmi kişilik bir grup zahid derviş kıyafetine bürünerek Medine'ye gelip Peygamber Mescidinin yakınında bir yerde ikamet etmeye başlarlar. Bunların amacı Hazreti Peygamber'in naaşını çalıp Mağrib'e götürmektir. Nureddin Zengi gece kalkıp teheccüd namazını kıldıktan sonra uyuduğunda üç kez rüyasında gördüğü Hazreti Peygamber kendisine iki suratsız kişiyi göstererek bu kişilerin kötü niyetlerini gösterdi. Nureddin Zengi uyanınca veziriyle de istişare ettikten sonra yanına yirmi muhafız alarak Medine'ye gider. Rivayete göre üç veya yirmi gün içinde Medine'ye varır, halka ihsanda bulunacağını ve hediyeler dağıtacağını, herkesin hükümdarın huzuruna gelmesini ilan ettirir. Herkes gelir ama rüyada kendisine gösterilenlere rastlamaz. Usule uygun altın dağıtıyor. Gelen herkese Nureddin Zengi bakıyor, o rüyada gördüğü iki kişiyi arıyor, kimse kaldı mı para almayan iye sordu. Yok dediler. Herkes geldi. Sonra dediler ki, efendim iki kişi var, bunların parayla, pulla işi olmaz, durumları çok iyi. Onlar tam böyle sofi, dünyadan el etek çekmiş, kendini Allah'a adamış iki adamı var dediler. Onlar para dağıtırlar insanlara. Çok kıymetli insanlar, yardımsever insanlar. Bunlar Endülüs'ten geldiler iki yabancı. Onlar almazlar. Onun için göndermedik, onlara çağırtmadık deyince Nureddin Zengin dedi ki, o iki adamı çağırın, ben onları görmek istiyorum dedi. O iki isim çağrıldılar, adamlar gelince Nureddin Zengi bunları hemen tanıdı. Döndü Mahsuli'ye, Allah'a yemin ederim ki, rüyada Hazreti Peygamber'im bana gösterdi. Bu iki adamdı dedi. Nureddin Zengin'i adamlara hissettirmeden soru sormaya başladı. Dedi ki, nerelisiniz? İspanyalıyız dediler. Ne yapıyorsunuz Medine'de? Hacca geldik. Ama peygamber aşkından dolayı Medine'den ayrılamadık. Hazreti Muhammed'e yakın olalım. Nureddin Zengi dedi ki, nerede kalıyorsunuz? Efendim evimiz burada dediler. Hadi bizi evinize götürün dedi Mahmud Zengi. Beraberce adamların evine doğru yürüdüler, adamlarının evine geldiler. Kapıyı açtılar, evde son derece değerli kitaplar, değerli hediyeler, değerli eşyalar, çok zengin böyle görkemli bir ev. Evde anormal hiçbir şey yok. Nureddin Zengi evin içinde gezerlerken bir hasıra gözü çarptı, evin bir kenarında bir hasır duruyor. Nureddin Zengin oraya doğru gitti, hasırı çekti, altında müthiş bir tünel. Nureddin Zengi döndü, bunlara tünel ne işe yarar dedi.
Bilmiyoruz dediler. Mahmud Zengin dedi ki, yalan söylemeyin, bu tünel neyin nesidir bize anlatacaksınız. Önce inkar ettiler. Sonra dilleri çözülmeye başladı, biz dediler Müslüman değiliz. Biz yetiştirilmiş, özel yetiştirilmiş casuslarız dediler. Kur'an öğretildi bize. Arapça öğretildi. Bizim hedefimiz Muhammed Peygamber'in naaşını çalmaktı bize. Onun için müthiş paralar verdiler. Bir gece kimse yokken kaçıracaktık. Nureddin Mahmud Zengi peki dedi, ne yaptınız, nereye kadar geldiniz? Dediler ki, biz tam Muhammed Peygamber'in mezarına belki bir metre kadar bir mesafeye geldik. Birdenbire gök gürültüsü, deprem ve şiddetli sarsıntılar başladı. Korktuk. Geri döndük. Ertesi gece yeniden oraya girdik. Yeniden Muhammed Peygamber'in mezarına yakınlaştık. Yeniden deprem, sarsıntı, gök gürültüsü ve şimşekler çakınca ölüp gideriz korkusuyla döndük, kazamadık. Nureddin Mahmud Zengi, bire gafil bunu görüyorsun da iman etmiyorsun bey. Gafil bütün inkarcıların hali budur dedi. Peki bu tünelden çıkardığınız toprağı ne yapıyordunuz diye sordu. Mahmud Zengi dediler ki, kemer gibi etrafımıza sarıyorduk. Her gün Medine Baki mezarlığına gidiyorduk, toprağı oraya silkeliyorduk. Namaz vakitlerinde de para dağıtıyorduk dikkat çekmemek için. Bu sözleri duyunca gözyaşlarını tutamayan Nureddin Zengi bu adamlara gerekli cezayı verir ve hemen peygamber kabrini çevreleyen derin bir hendek kazdırıp içini kurşun eriğiyle doldurtmak suretiyle kabri şerifi muhafaza altına alır. Videolarımızın devamı için abone olmayı unutmayın.